Başladı. Herkese merhaba dostlar, hep hep merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yine bir bilgilendirici Minecraft ile alakalı videomuzu hepiniz hoş geldiniz. Bugün dostlar yirmi veya yirmi birinci videomuz Minecraft ile alakalı bilgilendirici videomuz. Dostlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta Java ile Bedrock nasıl birlikte oynayabilir? Java ile, e, Java ile Bedrock'ta nasıl server açılır? Dostlar şöyle düşünün. Sen yani siz diyelim. Siz dostlar bilgisayardan Java ile oynuyorsunuz. T L Legacy veya Launcher. Arkadaşınız bir, e, telefon veya tabletten Bedrock oynuyor. Bedrock'ta oynuyor. Ve siz nasıl aynı serverda birleşip oynayabilirsiniz? Bugün bunu anlatacağım. Hatalar gelmiş. Abi işte yapamadık, bu tarz oldu falan filan. bir nokta yirmi nokta beş olmuyor diye. Hatta yorumu şuraya koydum. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Sizlere tekrar anlatıyorum. İlk öncelikle Google Chrome açıyoruz. Chrome açın. Buraya ATERNOS, e, ATERNOS yazın. Ondan sonra tıklayın, giriyorsunuz. Dostlar girdikten sonra sunucuya girdik. Böyle bir alan açılacak. Alan açıktan, açıldıktan sonra yazılıma tıklıyoruz. Yazılımdan Paper'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bir nokta yirmi nokta beşin daha üstleri de çıkmış. Dostlar ben, ben de hata yaptım. Ama sizlere şunu söyleyeceğim. Arkadaşınız yani telefondan oynayan, Bedrock oynayan arkadaşınız hangi sürümü taşıyorsa siz de o sürümü o sürüme göre server yapacaksınız. Mesela atıyorum ben Java'dan oynuyorum diyelim. Arkadaşım Bedrock oynuyor ve arkadaşımın Bedrock'taki sürümü bir nokta yirmi nokta bir diyelim mesela. O zaman ne yapıyorum? Buna tıklıyorum. Server'ı kuruyorum. Yeniden yükle diyorum. Oluyor. Yani kısacası bu. Bu şekilde. Aslında çok basit. Ama ben size anlatamamışım. Sonra Geyser M C diyorsunuz dostlar. Buradan ilk çıkanı tıklıyoruz. Ondan sonra şunu yüklüyorsunuz. Bu şekilde. Anlatacaklarım bu kadardı. Video zaten bayağı kısa oldu. Bunun sebebi hatalarınızı telafi etmek amacıyla. Umarım yararlı olmuşumdur. Yani benim de hatalarım vardı. bir nokta yirmi bir nokta beş olmuyor. Anla-, yani videonun tamamen amacı şu an ne biliyor musunuz? Bedrock oynayan arkadaşınızın sürümü neyse server'ın sürümünü de ona göre yapıyorsunuz. Ve kendi sürümünüzü de ayarlıyorsunuz. Zaten o çok basit. T L Legacy ve Launcher'a girince ayarlayabiliyorsunuz. Ama işte telefondaki arkadaşınız ayarlayamıyor. Bu sorun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani görüyorum videoyu beğenmiyorsunuz. Beğenin de görelim arkadaşlar. Biz de o kadar emek veriyoruz. Neyse çok uzatmayacağım lafı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.